T R T Müzik ekranlarında Gençliğin Ritmi programında bugün konuğumuz Badem Grubu. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Gayet iyi. Siz?
Sağ ol.
Bombaya yakınız yani.
Çok teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Siz buradasınız. Güzel müziğinizle, sohbetinizle. Sağ olun öncelikle geldiğiniz için. Yeni albümünüz de hayırlı uğurlu olsun. Üçüncü albümünüz üç B isminde. Ne kadar oldu çıkalı?
Ne zaman çıktı?
on Kasım.
on Kasım. on Kasım mı gerçekten? <laughs> Yani e, ilginç bir tesadüf olmuş. Evet, bir, yani üç dört ay geçti üstünden. E, şimdi üçüncü klip çalışmasındayız zaten. E, albüm öncesi önce bir klip çekmiştik e, yaz aylarına doğru. Daha sonrasında Yorgunum klibi e, Kasım ayı ile beraber ve şimdi Zeynep Kasil'le beraber söylediğimiz Gittiğinden Beri parçasındayız. İkisini, evet, izleyebiliyorlar.
Klibi de şu an halen dönüyor. Evet. E, bu albümün, üçüncü albümünüzün ismi üç B. Neden üç B?
E, şeye vurgulamak istedik. Yani üçüncü albümümüz oldu artık. Badem'in üçüncü albümü. Ve e, görselleri de üç boyutlu yaptık. Yani işte bir ilk olsun istedik. Artık C D devri biraz kapanıyor gibi. İnsanların C D'ye e, olan ilgisi azalıyor. Biz de dedik ki bunu yine de yaşatalım. Yani bunu özellikle daha doğrusu değer veren insanlara bir katkı olsun. İçinde güzel bir sürpriz olsun. O yüzden üç boyutlu görseller hazırladık ve üç boyutlu Türkiye'de ilk defa çekilmiş olan bir video klibimiz var. E, C D'nin içinde de yer alıyor bu. Senin Hala Bu Kalp isimli parça.
Gözlüğü de yanında hediye ediyorsunuz herhalde.
Evet, gözlük de geliyor yanında.
Millet aramasın sokaklarda.
Evet. Yani böylece e, bedava bir gözlükleri de oluyor. E, başka şeyleri de izleyebiliyorlar onunla. E, üç boyutlu görsellerimiz oldu. Gerçekten çok içimize sinen bir çalışma oldu. E, bundan sonra da belki birkaç bir şey daha yapacağız o e, bağlamda. Yavaş yavaş Türkiye'de de bu e, benimsenmeye başladı.
Bu Türkiye'de bir ilk galiba, değil mi?
Evet, yani aslında çok e, yurt dışında çok az çekilmiş e, üç boyutlu video klip var. E, yeni şu dönemler hakikaten herkes çekmeye başladı ama tabii ki onu araştırmadık. Yani e, dünyada kaçıncı hani çekilen üç boyutlu video kliptir onu bilmiyoruz üç boyutlu olarak ama Türkiye'deki ilk üç boyutlu görsele sahip olan video klip bu oldu.
Peki müzikal anlamda da bir üç boyut söz konusu mudur?
Ee, ileride esasında ona dair bir çalışma yapacağız. Mustafa demin bahsetti. Ee, biraz klip adedimiz çoğalsın bu albümle ilgili. Ee, gene hani bizi gerçekten takip eden insanlara bir başka hediyemiz olacak. Bu albümün beş nokta bir surround, e, mixini de hazırlayıp bir D V D edition olarak sunup insanlara hani gö- görsel olarak üç boyut dışında ses olarak da bir üçüncü boyut algısını yaratacak bir çalışma yapmayı düşünüyoruz.
Sizin müziğinize de ben kesinlikle çok yakışacağını düşünüyorum. Çünkü hani çok sesli, e, çok güzel bir müzik yapıyorsunuz. Bunu merakla, hevesle bekliyor oluruz eğer yaparsanız.
Teşekkür ederim.
E, bu arada sizin albümünüzden bağımsız e, çok yakın bir zamanda Nilüfer'le bir düet yaptınız. Çok da güzel bir düet olmuş. Öncelikle tebrik ederim hepinizi tek tek.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Nasıldı kendisiyle çalışmak? Keyifli miydi?
Vallahi çok keyifliydi. Yani sonuçta e, yıllarını müziğe vermiş bir insanla aynı e, odada bulunmak bile ayrıca bir hani keyif. Artı hani o mütevazilikte olan bir insanla e, bir müzikal çalışma içinde olmak da hem öğretici hem e, çok e, gerçekten keyif aldık. Onunla beraber aynı vokalleri, aynı e, müzikaliteyi paylaşmak çok güzeldi. Sonrasında da aslında e, daha da keyifli olan durum aile içi şiddete karşı bir konser verildi. Onda da beraber e, şarkımızı seslendirdik. E, gerçekten e, bu tür e, hani bir yandan da sosyal sorumluluk içeren projelerde evet bulunmak çok keyifli oldu gerçekten.
Evet, çok önemli bir sosyal sorumluluk hatta bu.
E, hani bazı şeylere dikkat çekmek gerekiyor. Sadece müziğinizle değil, bazen e, hani yaptığınız işlerle de aslında bir yerlere dokunmak gerekiyor. O anlamda bizim için çok e, güzel bir proje oldu Nilüfer'le çalışmak.
Ee, Badem grubu sanırım başka insanlarla müzik yapmaya çok açık. Çünkü bunun daha önce örneklerini de gördük. Özlem Tekin oldu. Yanlış bilmiyorsam Serdar Öztop oldu.
Evet.
Ee, var mı yakında böyle projeler yine?
Var mı Doğaç?
E, Feridun Düzağaç'la aslında, aslında bir projemiz var. E, o da Eğitim Gönüllüleri Vakfı yararına yapılan bir proje.
Bu gerçekleşmemiş olacak. Gerçekleşmedi henüz değil mi?
Yakında gerçekleşecek.
Evet, henüz gerçekleşmedi.
Yakında.
E, ama hani kayıtları e, tamamlandı, işte mixler vesaire bitti. Şu an sanırım e, kimler vardı tam hatırlamıyorum ama sanırım herkes kayıtlarını bitirmiş durumda. Artık mastering aşamasına geçilmiş. E, yani o albüm de yakında çıkacak. E, herkes Feridun Düzağaç'ın bir parçasını coverladı. Bütün rock grupları. E, Feridun Düzağaç eşlik etmedi. E, ama onun parçaları seslendirildi.
E, Nilüfer'den farklı olarak kendisi yer almayacak parçalarda.
Evet, yani benzer bir proje ama hani sadece o vokal yapmadı. Yani o da gayet güzel bir proje olacağı benziyor.
Evet, çok güzel.
Bu tarz çalışmalar aslında yani iki, özellikle iki farklı e, müzik tarzının aynı potada eritilmesi e, bazen çok enteresan sonuçlar doğuruyor. Yani örneğin Özlem Tekin de mesela rock, e, bir, yani rock sanatçısı ama bizim müziğimizden çok daha sert müzik yapıyordu. Hani e, biz daha e, o zamanlarda hani ilk albümde özellikle hatırlarsınız akustik e, tınılı, çok vokalli e, tarzımızla gündeme gelmiştik. Özlem'in sert vokalleriyle birleşince bambaşka bir e, yere gitti parçalarımız.
Özlem Tekin'le Kalpsiz parçasında paylaşmıştınız.
Evet, aynen öyle. Aynı albümde İlhan Şeşen vardı. O da yine e, pop camiasından bir, bir e, çok çok iyi bir ses. Dolayısıyla onunla da hani şarkılarım, şarkımız Gecedir Küsmelerim e, hatırlarsınız söylemiştik.
Cahit abi unutmamak lazım.
Evet.
Tabii Cahit Berkay, evet.
Son albümde evet Cahit Berkay, e, Serdar Öztop demiştik. Varol Ulusoy yine aynı şarkıda var. Ve en son klip parçamız Zeynep Casalini gittiğinden beri. Dediğim gibi bu tarz çalışmalar yani hiç bizim de tahmin etmediğimiz e, bir sinerji yaratıyor ve ortaya bambaşka hani bizim şarkımız daha da güçlü bir hale getirebiliyor.
Ve çok olumlu bir şey bu. Hani zaten hayran kitleniz günden güne artıyor. En azından hani başka müzik dallarıyla da bu şekilde paslaştığınız zaman bence çok güzel faydaları olacak.
Yakınlarda duyurmak istediğiniz bir konser, etkinlik, festival, böyle bir şey varsa lütfen izleyicilerimizle paylaşalım.
Aslında şu an görüşmeler devam ediyor ama Mayıs ayı yaklaştığı için biz de heyecanlıyız çünkü en güzel konserleri Mayıs ayında üniversitelerde gerçekleştiriyoruz. Yakında bir Samsun, Antalya gibi konserler var ama tarihleri biz aslında daha çok web sitemizden ve sos-, sosyal medya aracılığıyla sayfalarımızdan duyuruyoruz.
Varsa böyle bir sayfa aslında bunu da paylaşsak çok güzel olur.
Tabii ki Twitter çok aktif kullanıyoruz. Twitter nokta com slash badem ağacı. Buradan bizim takipçilerimiz e, e, an be an takip edebilirler bizim konserlerimizi. Aynı zamanda da Facebook'u oldukça sık kullanıyoruz. Facebook nokta com slash badem org.
Badem, badem nokta org.
Org. Evet.
w w w nokta badem nokta org web sitemizin
w w w nokta badem nokta org'dan da Badem grubuna ulaşabilir
Aynen öyle.
Aynen.
izleyenleri. Ee, şunu da sormak istiyorum. Ee, sizin müziğinizde ilk başta sizin de söylediğiniz gibi, e, bir akustik tını vardı, çok seslilik vardı. Ee, daha sonra bu müzik yelpazesi genişledi. Şunu merak ediyorum. Ekipteki üyeler ne tarz müzikler dinliyor? Bu mozaik, bu çeşitlilik nereden çıkıyor?
Esasında herkes e, farklı tarzda müzikler dinliyor ama e, yaptığımız müzik de esasında dinlediğimiz ortak müziğin bir e, sonucu olsa gerek. Hepimizin birleştiği nokta biraz daha rock tınılarının ağırlıklı olduğu e, ve bu rock tınılarında e, çok sesli vokallerin olduğu e, müzikler. Ama hani birebir söylemek gerekirse mesela ben hani e, gençliğimde Beatles, e, Queen, e, işte Elvis, e, hatta Michael Jackson çok severek dinlediğim isimlerdi.
Birkaç isim verelim.
Tabii bunun dışında e, gruplar da var. E, farklı gruplar, Eagles yani e, çok vokalli e,
Eagles'ı sayabiliriz.
M F Ö'yü saymak lazım yani.
M F O, evet.
Modern Folk üçlüsü Türk e, gruplardan.
Damgasını vurmuş bir gruptur.
Buradan selamlarımızı, sevgilerimizi de iletelim M F O'ya.
Aynen.
Modern Folk üçlüsü de keza öyle. Onların tabii daha biraz folk.
Onlara da iletelim demek istiyor
Onlara da
Evet.
selam.
iletelim tabii.
<laughs>
Adı geçen bütün gruplara selamlarımızı iletelim.
Beatles'a da buradan selam falan.
Daha başka elektronik tarzda dinleyenler var mı?
Daha sayabiliriz aslında. Yani modern şeyler çok dinliyoruz aslında. Yani modern derken günümüze ait, e, şeyleri çok dinliyoruz. E, bu son dönem gruplarını işte Red Hot Chili Peppers olsun, Travis, Coldplay, bunları çok severek takip ediyoruz. Eski rock grupları işte Bon Jovi, Dire Straits, e, yani sayabileceğimiz çok grup var. E, ama genel ortak nokta hep tabii rock'la birleşiyor. Herkesin biraz farklı zevkleri ama en çok yine de yola çıkarken galiba yani Cem Karaca'dan ve Barış Manço'dan çok feyz aldık.
Barış Manço.
Yani o, e, oradan kendi müziğimize doğru gittik ama yine de tabii şey söylemek lazım. Badem'in çıkış noktası bir vokal topluluğuydu. Sadece üç vokalden başladık. Sonra rock grubuna doğru ilerledik. O yüzden bu vokaller hep kalıcı oldu. Ve, e, ama, e, artık gitarlarımızdan da vazgeçemez olduk. O, o yüzden çok vokalli bir rock grubuyuz.
Çok güzel olmuş. Müzik bu şekilde olgunlaşmış. Ee, bugün konuğumuz olduğunuz için canlı performansınızla, bu güzel samimi sohbetinizle ben çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Eminim izleyicilerimiz de çok güzel bir bölüm seyrettiler. En yakın sürede sizi buraya tekrar bekliyoruz. Katıldığınız için çok sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Yorgunum artık.